Mərhəbə arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde ne, bizleri neler bekliyor? Yeni bölümde Seyran ve Piranenin ilişkisini halis aya anlatacaqdır. Servet artık bela olmaktan vazgeçse de dayısı yediği tokatın intikamını alacaktır. İfakat ile Orhan arasındaki ilişkiyi Defne tarafından örgün edecektir. Bir abidin suna ilişkisinin ise yakın zamanda başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Seyran Efe ile yaptığı anlaşmadan babasının tavsiyesi üzerine vazgeçecekleri videomu beğenmeyi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.